Merhaba arkadaşlar, hepiniz Crown Tivi ekranlarına hoş geldiniz. Şimdiki karakter tanıtımımız ise herkesin bildiği üzere partide olmazsa olması şifacı. Evet, yanlış duymadınız. Bu sefer şifacıyı tanıtıyoruz. Ee, şifacı bildiğiniz üzere partinin hemşiresi gibi bir şeydir yani. Ama gerçekten de itemleri iyi olduktan sonra da her oyunda da gerçek, e, geçerlidir bu. İtemleri iyi olan bir şifacı bir katilden fark yoktur yani, öyle söyleyeyim. Şimdi öncelikle becerilerden bahsedeceğim. Kutsayan diye e, bir beceri bölümü var. Bu da bildiğiniz üzere büyü bonusu, fiziksel bonus, işte fiziksel atak bonusu, yücelt, e, dostunun canını art-, arttır, can doldur, bilmem ne, yardım eli, ani iyileşme, grup tedavisi. Başlık bildiğiniz üzere bildiğiniz yani şifacı, yani priest İngilizcesi olarak priest şeyleri, işte dirilt, yeniden canlandır, bilmem ne, hızlı tedavi, yaşam kutsal tedavi falan filan. Ee, benim anlamadığım cezalandırıcı ilk defa görüyorum. Ben bir, bir oyunda daha görmüştüm bunu, Kristal Kanatlar'da. Cezalandırıcı değildi ama kan büyücüsüydü. Ee, ceza, cezalandırıcı da şöyle bir şey. Ee, Skrat oynayan varsa aranızda Warlock gibi bir şey herhalde bildiğim kadarıyla. Çünkü adamın bütün şeylerini düşürüyor. Nasıl yani? Büt-, adamın bütün şeylerini düşürüyor yani bu. Bu arada Priest'in atak animasyonunu da sevdim yani. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Bence, bence, e, parti için açıyorsanız ve Priest kullanmaktan memnunsanız, oğlum vursana. Heh. Priest kullanmaktan memnunsanız kesinlikle şunu açmanızı tavsiye ederim. Kutsayan. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Ha. Her neyse, Kutsayan açmanızı tavsiye ederim kesinlikle parti oynuyorsanız. Ama parti bir Priest var. İki kişi, hani grupsunuz, sekiz dokuz kişilik veya otuz beş kırk kişilik bir klansınız falan filansınız. E, partinizde üç, iki üç tane Priest var. Hepsi de kutsayan olarak Priest. Kesinlikle ve kesinlikle cezalandırıcı açmanızı tavsiye ederim. Neden? Cezalandırıcı gerçekten, e, bir grupta görev yapabilecek en iyi, e, karakter sınıflarından biri olarak şu anda gözüküyor benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü gerçekten rakibin rakibi mahvediyor ya. Rakibin bütün özelliklerini düşürüyor. Özellikle boss keserken ben çok faydası olacaktır. Yani bunu ben size söyleyeyim. Ee, onun dışında Mesela bak, tek bir örneğini göstereyim ben size cezalandırıcının. Son seviyede açılan skillinde adam bana diyelim yüz bin vuruyor. Ben şifacıyım. Adam bana diyelim on bin vuruyor. Ben şifacıyım. Ben bunun beş binini kendi canıma dönüştürüyorum. Hani adam bana vurdukça benim onun vurduğu damagenin yarısı kadar benim kendi canım doluyor. Anlatmak istediğim o. Yani şifacı karakterimiz böyle. Nasip olursa bir dahaki bölümde şeye geçeceğiz. Ruh çağıran mıydı neydi, ona geçeceğiz. Hepinizi buradan selamlarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Facebook, YouTube veya e, web sitesinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi sevi- seviyorum. Saygılar.